Merhabalar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Biz gene yollardayız. Randevum var. Uyku apnesi araştırması yapılacak. Bilmiyorum. Şimdi ilk kontrolüme gidiyorum. Ev doktorumun anlattığına göre bir tane aparat veriliyormuş ve gece onunla uyuyormuşum. Öyle anlatmıştı bana. Tabii ki şimdi o bilgileri alacağız. Böyle ciğerlerimi falan kontrol edecek. Çünkü ben hep yorgun kalktığım için böyle bir şeye ihtiyaç duydu ev doktorum. Dedi ki kontrol ettirelim, baktıralım ne var ne yok. Eğer mesela bazı insanlarda oluyormuş dilimizi boğazımıza gidip düzgün nefes almadığımız için, düzgün oksijen gitmediği için sıkıntı çıkıyormuş ciğerlerde. O yüzden dinlenmiyormuş yani vücut. Bana öyle anlattı. Şimdi tabii ki uzmanından dinleyeceğiz bunu. Bakalım şimdi biz kontrole gideceğiz. İşte dediğim gibi konuşmamız olacak. Ondan sonra bu videonun devamını da işte, çünkü yarın sabah da o verdikleri aparatı geri götüreceğiz. Sonucu yarın alacağız. Yani bu videonun devamı da yarın gelecek. Öyle söyleyeyim size. Bakalım eğer orada çekebilirsem biraz çekerim. Çekemezsem de dediğim gibi devamı yarın. Biz geldik. Bu bina. Önünde park yeri var dedi ama yokmuş. Biz de Migros'un parkına park ettik. Girelim bakalım içeri. İkinci kat değil mi? Biz sokakta yürüyüş yapıyoruz arkadaşlar. Biraz çıkalım dedik. Biraz tempolu da yürüyorum. Nefes nefese kalmış olabilirim. Saat kaç şimdi?
Yani 7 çeyrek geçiyor ve sokaklarda kimsecikler yok. Biz böyle mahallemizde bir turlayalım dedik. Ama herkes evine çekilmiş. Tabii havada soğuk. Yazın olsa bu saatte birileri olurdu. Öyle bakalım. Şeyi ben çekmedim. <clears throat> Doktora gitmiştim. Orada dediğim gibi bir tane şey verdiler, aparat. Onu yatarken takacağım. Sonra sabah 8'de tekrar randevumuz var. Onu götüreceğiz. Ona göre bakacaklar yani. Sonra eve gidince gösteririm. Ya da yatarken aparatın nasıl bir şey olduğunu. Dediğim gibi böyle ciğerlerimi falan kontrol edecekler yani. Bakalım. Günaydın. Biz kalktık. Doktora gidiyoruz. Bakalım sonuçlar ne çıktı. Hep beraber öğreneceğiz. Sabah sabah trafik var. Ve bizim 10 dakikamız var. Bakalım yetişebileceğiz mi? Bulut. Bulut. Ablanı rahat bırakır mısın Bulut? Tekrardan selamlar. Dün ben bir video başlatmıştım doktora giderken. Sabah da biraz çekmeye çalıştım. Biraz önce geldik. Kendime bir kahve ısmarladım. Eşim vardı yanımda. Eşim de işe gitti. Hemen dedim sonuçlarını paylaşayım. Ondan sonra videomu editlerim, yüklerim. Sizlerle paylaşmak istedim güzel takipçilerim. Evet, o taktığım cihazın sonuçlarını da aldım. Ben de uyku apnesi teşhisi kondu ama mesela böyle tam derin daldığım zaman nefes alamıyormuşum. Size öyle söyleyeyim. Ama daha detaylı araştırmak için hani hangi tarafıma döndüğümde bu oluyor. Tabii o cihazla olmuyormuş. Onun için daha büyük bir cihaz, daha böyle detaylı araştırma için tekrar randevu oluşturduk.
Önümüzdeki ayın Şubat'ın 11'inde makineyi getireceğiz. 12'sinde tekrar geri götürüp tekrar doktorla görüşmemiz var. Görüşme yapacağız yani. Öyle anlaştık. Umarım daha büyük bir makineyle uyumak zorunda kalmam. Yani arkadaşlar, eğer benim gibi böyle sıkıntısı olan varsa, doktor bana dedi ki kilodan dolayı. Yani benim büyük ihtimal kilomdan dolayı böyle bir sıkıntı yaşıyorum ben. Zaten düzgün uykum yoktu. Şimdi de böyle bir sıkıntı çıktı. Ben zannediyordum ki ağrılarımdan dolayı. Yani ağrılarımdan dolayı derin uyuyamıyorum. Her gün yorgun kalkıyorum. Ama öyle değilmiş. Artık Rabbim bilir her şeyin iyisini kötüsünü. Bakalım, hakkımızda hayırlısı diyorum ben. Umarım kısa sürede düzelir. Ben de sıkı bir diyete girmem lazım. Çünkü ben o makineyle yaşamak istemiyorum. <laughs> Kadın açık açık, yani doktor açık açık dedi. Eğer kilo vermezseniz bu makineyle yaşamak zorundasınız. Yani geceleri o makineyle. Çünkü düşünsenize, nefes alamıyorsunuz ve burnunuzda maske var ve yanınızda hava tüpü var. Yani böyle bir hortum uzanmış size. Bu şey filmlerinde oluyordu ya böyle hani korku filmlerinde, o tarz bir şey yani. Allah muhafaza. İnşallah ona gerek kalmadan bu problemi çözeriz diye düşünüyorum. Rabbim ne eylerse güzel eyler. Rabbimden gelen her şeye elhamdülillah diyoruz. Her şey sınavımız. Ama bazı şeyler de elimizde. Yani kadın öyle deyince ben de dedim ki demek ki elimde olan bir şey de varmış. Benim bir sıkı bir diyete girmem gerekiyor. Ben şu ana kadar hep böyle lay lay lom yapmıştım her şeyi ama böyle sağlığımı etkilemeye başlayınca artık bazı şeyleri ciddiye almamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yani biraz üzüldüm mü? Üzüldüm açıkçası. Rabbim <clears throat> hayırlısını bilir. Onun da vardır bir bildiği diyorum. Belki de Böyle bir şey bahane olacaktı bana. Bir şeylere başlamam için, bir şeylere uyanmam için. Çünkü yıllardır rahmetlik babam derdi, kızım yapma, bak kendine yapıyorsun, dikkat et. Annem derdi, yapma annem, kendine dikkat et. Eşim defalarca söyledi, çocuklarım öyle. Ve ben hiç dinlemedim. Ben diyordum ben kilomla memnunum, barışığım, hiçbir sıkıntım yok. Tabii ki kimse istemez ama kilolu olmayı, yani olmayınca da olmuyordu. Ama artık oldurmamız gerekiyor yani. Öyle bakalım. Yapacak bir şey yok. Valla bugün biraz erken yükleyeceğim videomu. Umarım beğenerek izlersiniz. Dün bazı sıkıntılar yaşadım müzikten dolayı. Yani iki kere sildim, üçüncüyü yükledim. O yüzden biraz izlenmelerim de çok düştü. Umarım bunu zamanında izlersiniz. Umarım beğenirsiniz diyorum. Öyle bakalım. Sizlerle paylaşmak istedim YouTube ailemle. Birçoğunuz artık beni tanıyor. İyi günümüzde, kötü günümüzde diye başladık. Umarım o şekilde devam eder. Umarım o şekilde büyürüz diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.